Merhaba arkadaşlar, bir bakım onarım videosunda daha beraberiz. Bugünkü misafirimiz Daiwa Saltist MQ 6000D H modeli hobidaşlarım. Evet, bu makinenin bugün bakımını <clears throat> yapacağım. Bakım yaparken de her zamanki gibi teknik özelliklerini sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi kutu üzerinden bir gidelim ilk başta hobidaşlarım. Ne özellikleri varmış? Şöyle hemen bunları size paylaşayım. MQ kasa olduğunu belirtiyor. Maxilet özelliğinin olduğunu söylemiş. Alüminyum body olduğunu belirtmiş. ATD drag sistemi varmış. Touch Digigear, Touch Digigear artık neyse, yani isim olarak işte bazı hobidaşlarım takılıyor böyle şeylere. Ben takılmıyorum. Yani Touch Digigear olsa ne olur, Touch Digigear olsa ne olur yani. Zion Air Rotor'a sahipmiş. 5.7 bölü 1 devir varmış makinede. 430 gram makinenin ağırlığı, maksimumda 12 kilogram drag kuvveti mevcut makinede. Bir turda 101 santimetre misina geri toplaması yapıyor. 6 adet de rulmanının olduğunu belirtmiş. Hemen burada 3P'den 300 metre aldığını söylemiş kapasite olarak. Mono misineden ise 0,43 milimetre misinadan 150 metre bir kapasitesi varmış. Evet, yani diğer kapasiteleri de vermiş. Onları da söyleyeyim. Yani 2.5P'den 420 metre almaktaymış. 4P'den de 220 metre bir kapasitesi varmış hobidaşlarım. Durum vaziyet bu şekilde. Kutu üzerindeki bilgiler böyle. Başka da herhangi bir şey yok. Şöyle kutuyu hemen şöyle kenarıya alalım. Makinemize geçelim hobidaşlarım. Yani şimdi Daiwa'da shore jig yapan hobidaşlarım için en aşağı alması gereken makinalardan bir tanesi gibi söyleyebilirim. Yani mesela bunun altında BG modelleri var. O da olabilir. Üzerinde de Saltiga var hobidaşlarım. Evet, şimdi şu kolumuzdan başlayalım. Sabit, katlanmayan dişli bir kola sahip. Güzel de bir topuzu var. Şimdi topuzu bir sökelim bakalım hobidaşlarım. Şöyle elimizdeyken bunun topuzunu bir çıkartalım bakalım, burada rulman mevcut mu? Hep beraber görelim.
Buradaki cıvataları <clears throat> kapakları sökerken maalesef yani ne kullanırsanız kullanın. Bunun özel anahtarları var. Onu da kullansanız maalesef biraz iz, zedelenme vesaire yapıyor. Şuradaki kanaldan dolayı. Bazıları mesela çok sıkışıyor. O zaman sökmesi zor oluyor. Hatta bu yalama bile oluyor. O yüzden kendisi sökecek olan hobidaşlarıma buna dikkat etmelerini tavsiye ederim. Evet, civatamız mevcut içerisinde çat diye bir ses geldi. Duydunuz siz de zilin sesini. <laughs> Evet, şimdi topuzumu çıkartalım. Bakalım ne var burada. Evet, plastik burç var hobidaşım. Buraya isterse rulman montaj edebiliriz. Diğer tarafta bakalım ne varmış uç tarafında, onu da bir görelim. Evet, bu da plastik burç. Buraya 2 adet rulman montaj edebiliriz. O zaman gayet güzel, sağlıklı olur. Bakın buradaki şu aşınmaları yapmaz. Burada hemen iz yapmış zaten. Yani bu aşınmaları rulman taktığımız zaman yapmaz. Çünkü neden? Bu plastik burç burada böyle döndükçe burayı aşındırıyor. Çünkü neden? <clears throat> Bu döndükçe mine sürtünüyor. Şimdi rulman taktığımız zaman rulmanın dışı dönüyor, iç tarafı sabit kalıyor. Onun için aşınmalar önlenmiş oluyor ve konforunuz artıyor hobidaşlarım. Şimdi hemen makaramızı da sökelim. 12 kilogram maksimum drag kuvveti verilmiş. Makaramız alüminyum. Hafif güzel bir makara. Derin kafadır. Mesela Daiwa'larda D harfi derin kafa olduğunu belirtir hobidaşlarım. Bu harfler hakkında da bayağı soru geliyor. Bunun için ayrı bir video boş zamanımda inşallah çekeceğim. Gerçi boş zamanım yok maalesef. Artık ne zaman sıkıştırabilirsem araya o zaman size paylaşmaya çalışacağım. Şimdi 12 kilogram drag kuvvetini sağlayan, bakın kalama pullarımızı ve keçelerimizi çıkarttık. Burada karbon keçelere mevcut. Çok güzel. Diğer keçelerden <clears throat> biraz daha uzun ömürlüdür. Tabi bakımını yaparsanız daha da uzun ömürlü olmakta hobidaşlarım. Şöyle 3 adet karbon keçemiz, 3 adet de metal pulumuz mevcut. Şuraya bakıyorum. Herhangi bir yatak vesaire var mı? Yok. Rulman vesaire hiçbir şey yok. Burada bir yatak mevcut. Şöyle makaramızı kenarıya aldık. Evet, kapakta da gördüğünüz gibi su geçirmemesi için contamız var. O da mevcut. Şimdi geldik. Bakın Şeydeki gibi mesela Fiago'lardaki gibi burada bir adet rulmanımız mevcut. İlk rulmanımız karşımıza çıktı. Hemen önünde bir adet de plastik bir şimimiz var. Onu da çıkarttık. Ve daha sonra şöyle kalama sesini çıkartan grubumuz, yayımız, rulmanımız, şöyle rulmanımız, birinci rulman karşımıza çıktı. Ve altında ayar şimlerimiz, makara mesafesini sarım için ayar şimleri ve altında metal pulu. Şöyle şu şimi de alamadık. Yağdan yapışmış. Gelmek istemiyor. Şunu Allah Allah. Heh. Evet. Plastik şimlerimizi aldık ve kalama sesi çıkartan yayımızı aldık. Geldik hobidaşlarım <clears throat> rotorumuza. Burada güzel bir sistem var. Bakın Daiwa'da. Şimdi mesela spin makinelerinde bu sistemi yapmıyor maalesef. Burada yapmış. Çok güzel. Bakın bunu hemen bu cıvataları söküyoruz. Somunun etrafına güzel bir şekilde kontura yapılmış. Bakın yani istenildiği zaman yapılıyormuş demek ki. Ama ne yazık ki spin makinelerinde üst segmente çıkmayınca bunları yapmıyor Daiwa. Şimdi bakın güzel, çok güzel bir hem kapak yapmış, koruma kapağı. Toz, su vesaire, kum filan girmez. Hem de güzel bir somunun etrafına kontra yapmış. Bakın yıldız şeklinde somunu bütün her tarafını sarıyor. İşte ne kadar güzel. Yani güzel olduğu zaman söylüyorum hobidaşlarım. Yani benim için marka her zaman söylüyorum. Önemli değil. Yeter ki iş güzel olsun. Sağlam olsun. Yoksa benim Daiwa'yla bir alıp veremediğim yok. Şimdi hemen somunumuzu sökelim hobidaşlarım. Şöyle. Evet, gevşettik. İyi olan şeylerin hepsini söylüyorum. Kötü olan noktaları onları da söylüyorum. Ama bazı hobidaşlarımız, arkadaşlarımız hemen diyorlar ki abi sen Shimano'cusun, sen işte Daiwa'cısın, sen Okumacısın. Ya yok öyle bir şey diyorum. Her zaman söylüyorum. Çok güzel, harika çalışıyor. Bakın yani o kadar kararlı ki Rotor teli, kefalet teli gerçekten çok kararlı. Harika bir şekilde çalışıyor. Şimdi geldik misina kılavuzumuza. Hemen misina kılavuzumuzu da sökelim hobidaşlarım. Burada bakın şu ana civata sökülmesin diye buraya bir de kontra civatası konulmuş. Çok güzel, harika düşünülmüş. Yani burada gevşeme olmasın diye. Bakın güzel olan her şeyi söylüyorum yani. Evet, bunu çıkarttıktan sonra hemen buna uygun Torx anahtarımızı alalım ve burayı misina kılavuzumuzu sökelim. Bu anahtarlar her zaman çok önemlidir. Uygun anahtarları kullanmazsanız kendisi sökecek hobidaşlarıma söylüyorum. Buralar ne yazık ki yalama oluyor. Bu cıvataların fiyatları da çok pahalı. Bakın bunlar standart cıvatalar değildir. Piyasada bulamazsınız bunları. Gerçekten çok pahalı. Şimdi vergiler de arttı. Kargo fiyatları çok pahalı. Yurt dışından bunları söylediğimiz zaman bir cıvata 500 liradan başlıyor. 1200 liraya kadar gidiyor hobidaşlarım. O aralıkta. Yani makinenin modeline, markasına göre bu cıvataların fiyatları da değişiyor. Dikkat edin yani. Ondan sonra bana gönderiyorlar, değiştiriyorum. Abi ne kadar pahalıymış diyor. Yani bir cıvata bu kadar olur mu ya diyor. Yani <laughs> maalesef hobidaşlarım benim burada yapabilecek hiçbir şeyim yok. İşte bunları yalama olduğu zaman pahalı yani. Pahalı yani. Onun için dikkat edin diyorum. Şimdi söktük. Bakın burada hemen bir adet metal şimimiz mevcut. Hemen burada arkasında bir adet daha, bakın şöyle alalım. Hop, düşürdük. Şöyle bir adet pirinçten burcumuz mevcut. Hemen dışında bir adet de teflon burç mevcut. İçerisinde rulman ne yazık ki yok. Ön tarafta da bir adet teflon mevcut hobidaşlarım. Daha önceleri <clears throat> Saltiga'nın da misina kılavuzunu göstermiştim. Maalesef Saltis'in de kılavuzu da bu şekilde. Burada rulman maalesef yok. Evet hobidaşlarım, geldik makinemizin gövdesine. Bakın burada çok güzel bir kapağımız daha mevcut. Şimdi bu kapağımızı da şöyle açıyoruz.
Yeni MQ son seri olan Saltist'imiz çok güzel. Burada da güzel bir koruma kapağı. Üzerinde de buraya etiketle yazılmamış, yapıştırılmamış, gayet güzel boya ile Maxilet özelliğinin olduğunu yazmışlar. Evet, koruma kapağımızı aldık ve altında şu Maxilet'in olduğu bölge çıktı hobidaşlarım. Evet, bu makinede sadece burada Maxilet var. Bu pulun altında da hemen o-ringimiz mevcut ve bakın altta da Infinity Anti-Reverse beraber geldi. Şöyle çıkarttım onu da. Evet, kötü kokular geliyor. Hakikaten makinenin içinden kötü kokular geliyor. Oo, neden böyle bir koku geldi anlamadım. Değişik. Evet. Şimdi hemen şu kapağımızı da sökelim hobidaşlarım. Ucumuzu hemen değiştiriyoruz. Uymadı çünkü. Evet. Bakın bir makinede ne kadar anahtar, uç tornavida kullanıyorum. Hepsine ayrı ayrı ölçülerine göre bu anahtarlar, takımlar, kendisi sökecek, bakım yapacak hobidaşlarım için elzem derecede önemli. Bu noktaları kesinlikle ve kesinlikle atlamayın hobidaşlarım. Evet. Şöyle civatalarımızı çıkarttık ve arka taraftaki şurada bir de tırnak olacak hobidaşlarım. Ona da dikkat edin ayırırken. Tabi bunları kendisi bakım yapacak hobidaşlarıma söylüyorum. Bunlar önemli noktalar. Kırıldığı zaman <laughs> bu kapaklar da maalesef pahalı. Evet, bakın zarar vermeden tırnaktan şuradan kurtardık ve kapağımızı da kenarıya aldık. Şimdi MQ makinalarda bir de buradaki kapağı hani civatalı yapmadıkları için komple kapak diş olarak yataklama yaptığı için buna da özel anahtarlar kullanmanız gerekiyor hobidaşlarım. Bu anahtarları zaten web sitemde de var. Oradan da almak isteyen, sahip olmak isteyen hobidaşlarım web sitemden alabilirler. Çünkü bunların ölçüleri özeldir. Bir de mesela piyasada bulabileceğiniz anahtarlar şeydir. Karbondan yapılmıştır hobidaşlarım. Karbondan yapıldığı için onlar mukavemetsiz oluyor. Çabuk kırılıyor. Ama burada bakın benim mesela web sitemde özel olarak yaptırdığım alüminyum anahtarlar var hobidaşlarım. Onları alıp kullanırsanız kendisi bakım yapacak, sökecek olan hobidaşlarım için özellikle yaptırdım. Ve satışını da sizlere yapıyorum, sağlıyorum. Uzun süre bakımlarınızı o anahtarları kullanarak yapabilirsiniz. Bakın anahtarımızı şöyle oturttuk ve açtık. Evet, yani burada bu iş biraz sıkıntılı. Yani zarar vermeden sökmeniz lazım. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi yatağımızı aldık hobidaşlarım. Burada da bir ezilme maalesef olmuş. Biraz da pislik var. Bu anahtarları güzel kullanmanız lazım. Sıyırttırmamanız lazım. O zaman ne olacak? Buraya ve anahtarınıza zarar vereceksiniz. Evet, bakın kapağımızı açtık. Bir adet rulmanımız hemen karşımıza çıktı. Dişlinin, ana dişlinin sol tarafında şöyle rulmanımızı da aldık hobidaşlarım. Kapağımızı da şöyle kenarıya koyduk. Bakın işte MQ kasa gördüğünüz gibi arka tarafı açıktır. Buraya sadece bir o-ring conta konulmuştur. Su geçirmemesi için hobidaşlarım. Şu kapağın altında şöyle durmaktadır. O yüzden bu noktalara dikkat edin. Kapak ve conta diyorum ya, önemli ve pahalı hobidaşlarım bunlar. Sökerken dikkat edin. Bir işte teknik servise veya işte özel bir ustaya gönderecekseniz de o ustayı iyi seçin hobidaşlarım. Çünkü gerçekten sökerken ve takarken, monte ederken çok zarar veren maalesef ustalarımız mevcut. Bana bu şekilde çok makine geliyor. Yani telafisi olmayan, işte burada parça kırıkları olduğu zaman, çatlakları vesaire olduğu zaman işler değişiyor. Masraf da artıyor. Makinenizin çalışma şekli, sesi filan her şeyi değişebiliyor hobidaşlarım. O yüzden o noktalara da dikkat edin. Yani ben ona gönderin, şuna gönderin, bana gönderin, şöyle yapın, böyle yapın demiyorum. Sadece bilgi veriyorum. Tabii ki kime isterseniz ona gönderebilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz. Kendisi yapmak isteyenlere de zaten videolarda tavsiyelerimi söylüyorum. Dikkat etmesi gereken yerleri söylüyorum.
Benim için hiçbir sıkıntı yok hobidaşlarım. Herkes rızkı neyse onu yer zaten. Onun için benim hiç öyle bilgi saklama, işte yok onu söylemeyeyim, bunu söylemeyeyim, şöyle gizli olsun, ben buradan işte para kazanayım vesaire demiyorum. Rızkımız varsa yani o bizi illaki bulur hobidaşlarım. Onun için pek böyle abidik gubidik şeylere takılmam ben. Şimdi burada bu cıvata maalesef gelmek istemiyor. Yeri yalama olmuş olabilir. <sighs> Maalesef gelmek istemiyor. Evet, boşa dönüyor. Dönüyor cıvata ama boşa dönüyor yani. Üzücü bir durum. Ha, bunlar mesela bazen fabrikada toplanırken de toplayan arkadaşımız da hata yapabilir. Çünkü neden? Yani sonuçta bunları da insanoğlu topluyor. Hatasız kul var mı? Yok. O da insan hata yapabilir. O anda görmemiş olabilir, kaçırmış olabilir, fazla sıkmış olabilir, az sıkmış olabilir. Evet, pinyon dişimizi ve rulmanımızı tutan pulumuzu da çıkarttık. Yani fabrikadan çıkışı da sorunlu olabilir yani hobidaşlarım. Bu malzemelerin, bu makinelerin, parçaların hepsi, her şey olabilir. Bazı hobidaşlarım diyor abi işte bir aylık makine diyor böyle nasıl olur diyor. Yani onu ben bilemem. Yani senin kullanma şeklin nedir? Makineyi hor mu kullanıyorsun? Kullanmayı biliyor musun? Ne bileyim takımını bir yere taktırdın, makinenin üstüne yük mü bindirdin, kuma mı düşürdün, denize mi düşürdün? Ben bunları bilemem. Yani neden böyle olur abi diyor. Yani ben nasıl bilebilirim ki? Müneccim değilim ben. Anca makineni göreceğim. Senin makinende bu sorun varmış diye söyleyeceğim. Yani işte senin nasıl kullandığını, yani hiç kimsenin nasıl kullandığını bilemem. Böyle değişik sorular geliyor ama maalesef ne diyeceksin söylüyorum. Mesela söyleyince de bazen tepki de görüyorum. İşte sen bilmen lazım abi. Ya ben her şeyi nasıl bileyim ki? Seni görmüyorum ki. Bu makineyi nasıl kullandığını bilmiyorum ki. Nasıl neler yaptığını görsem bir şeyleri tahmin edebilirim. Ama mesela benden saklıyor. Mesela onu da anlamıyorum. Bana mesela makinesini gönderiyor. Mesela X bir kişi hiç önemli değil. Yani benden makineyi düşürdüğünü veyahut da kuma düşürdüğünü, denize düşürdüğünü saklıyor. Neden saklıyorsun ki arkadaşım? Ben sana yardım edeceğim zaten. Sen makineni zaten bana göndermişsin. Saklamana gerek yok. Doğruyu söyle ki ben daha çabuk senin makinene çözüm bulabileyim yani.
Şimdi geldik ana dişimizi sökelim hobidaşlarım makinenin. Şöyle diğer tarafı, bakın içerisinden kumlar çıktı. Maalesef kumlar, kumlar. Bu kumlar bize her zaman her zaman zarar veriyor. Şöyle burada bir adet bakıyorum sekmanımız var mı diye. Evet, burada sekmanımız mevcut. Evet, sekmanımızı çıkarttık ve ana dişimizi de şöyle yavaş yavaş <clears throat> çıkartmak istiyorum. Fakat şöyle geri alayım krangı. Şu destek milini de alayım. Çıktı zaten. Yalnız ana dişli gelmek istemiyor maalesef. Evet hobidaşlarım, şöyle dişlimizi çıkarttık. Şimdi bakın bu MQ'larda, MQ kasalarda kendisi sökmek isteyen hobidaşlarıma şunu aktarayım. Şöyle iğneyi alayım. Bakın buradaki rulman çıkmadığı takdirde, pinyon dişlisinin arkasındaki rulman çıkmadığı takdirde şu krank dişlisine hareketi veren dişliler mine çarpar hobidaşlarım. Şunu çıkmadığı zaman esnetmeniz lazım. Şu açı dar geliyor ve çıkmıyor. Onun için fazla zorlamayın. Kendisi sökecek hobidaşlarıma söylüyorum. Yalnız bu makineye büyük ihtimalle biraz önce de söyledim. Bir bakım yapılmış herhalde veya buradan yağ sürülmüş diyeceğim ama bu taraflara da değişik bir yağ, hani standart bir gres sürülmüş gibi geldi bana. Çok da kirlenmiş olabilir, bilmiyorum ama yani buraları vıcık vıcık yağ. O yağ da ne yazık ki şu işte nasıl söyleyeyim, rulmanımızın çıkmamasını, yapışmasını sağlıyor. Bakın hala çıkmıyor. Yani şu rulman çıkmadığı takdirde biz bu krangı buradan sökmeden, parçalamadan çıkartmamız biraz zor. O yüzden böyle bu tür işlere dikkat etmeniz gerekir. Şöyle kaba yağı bir alayım. Şu yatağı göreyim ve yatağı ittireyim.
Evet, şöyle yavaş yavaş yatağımızı ittirelim. Bu iğnemiz de kalın geldi. Daha ince iğnemizi kullanarak şurayı açmamız lazım. Evet. Bakın. Evet. Rulmanımız şöyle gördüğünüz gibi çıktı. İşte bu rulman çıkmadığı zaman ne yazık ki açıdan dolayı şaft milini çıkartmamız maalesef zor hobidaşlarım. Şimdi bir adet de içerisinde yatak olması lazım. Bakın o yatağı da alacağız. Bunları sökmeniz lazım. Evet. Yani bu işler öyle göründüğü gibi basit değil hobidaşlarım. Bakın bir tane ufacık bir hata bizi ne kadar uğraştırdı. Bakın şimdi ne kadar kolay çıkıyor. Gördünüz mü? Evet, bu kadar basit hobidaşlarım. Şimdi hemen crank dişlimizi de çıkartalım. Yani yanlış kullanılan parçalar, takılan, monte edilen parçalar, yanlış kullanılan yağlar maalesef her zaman sıkıntı yaşatıyor hobidaşlarım. Ya ne olur bu yağ sürsek diyen hobidaşlarım çok. İşte olmuyor yani. Bunları tabi anlatmak biraz insanlara kabullendirmek, bilgilendirmek <laughs> zor yani. Evet hobidaşlarım, şu rulmanımızı da çıkartalım. Ana dişinin sağ tarafına gelen rulmanımız. Evet, onu da çıkarttık. Makinamızın bütün parçalarını söktük hobidaşlarım. MQ alüminyum kasa. Zion V rotora sahip. Alüminyum makaraya sahip. Alüminyum sabit kola sahip. Dişli. MQ Saltist'imiz bu şekilde. Şöyle hemen rulmanlarımızı da sayalım arkadaşlarım. 6 rulmanlı demişti. Ana dişlinin sağında, solunda, sağında birer tane rulmanımız mevcut. Pinyon dişlisinin önünde arkasında rulmanımız mevcut. 4. Bir adet hemen makaranın altında yataklama rulmanımız var. 5. Bir adet de bakın arkadaşlarım, crank dişlimizde rulmanımız var. 6. Ve bir adet de Infinity anti-reverse'ümüz mevcut arkadaşlarım. 6 artı 1 makinamız var. Şimdi biz bunu ne yapabiliriz? Hobidaşım tabi isterse 2 adet kol topuzuna rulman montaj edebiliriz. <clears throat> Bir adet veya iki adet. Şunu bir ölçeyim. Yeni MQ'larda bakalım buraya rulman montaj edebilecek miyiz hobidaşlarım? Onu da size aktarayım. Evet, ölçümüzü bir görelim hobidaşlarım. Evet, buraya da bir adet rulman montajı yapabiliriz hobidaşlarım. Şu diğer teflonumuzu da bir ölçelim. Bakalım burada ne varmış. Bunun yerine de rulman koyabilir miyiz? Hayır. Bunun yerine rulman koyamıyoruz. Bir adet de rulman buraya montaj edebiliriz. Misine kılavuzumuza. O zaman ne olur? 6 idi. 7, 8, 9 artı 1 makinamız olur o zaman hobidaşlarım. Gayet de güzel, mukavemetli olur. Çünkü zaten dişlisi sağlam. Jig makinesi olduğu için et kalınlığı bayağı iyi. Bakalım şuradan ölçelim hemen. Et kalınlığı 5 mm. Gayet güzel. Dişli genişliğini bakalım. 4,5 mm. Yani bu da iyi, ideal. Yeni Shimano'larda X-Ross sistemiyle burası 6 mm'ye çıkıyor arkadaşlarım. Çok çok güzel. Burada maalesef 4,5 milimde kalıyor. Evet. Daiwa Saltist MQ kasa makinemiz de bu şekilde hobidaşlarım. Bütün parçalarını söktüm. Detaylarını kendi bilgim dahilinde sizlere aktarmaya çalıştım. Her zamanki gibi ne diyoruz hobidaşlarım? En iyi makine bakımı yapılandır. Oltası suda olan herkese rastgele.